Evet, burada lokma ikramı var. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı üye kayıt standının orada. Evet.
Kendine iyi bak.
Evet Sayın Başkanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Ne yapıyoruz burada bugün?
Bugün ilçe teşkilatımızın
Evet.
üye standı vardı.
Evet.
Bugün hem sonlandırma adına hem de vatandaşa ikram etme adına lokma dağıtımı yapıyoruz.
Çok güzel.
Evet, Allah hem ilçe başkanımızın hem teşkilatımızın hem Erbaa'mızın bu hayrını kabul etsin.
İnşallah diyelim.
Evet. Siz de buraya bu yayını yaptığınız için, buraya kadar geldiğiniz için ben de size teşekkür edeyim. Hocam. Hiçbir yerden eksik kalmıyorsunuz.
Sağ olun. Evet, inşallah.
Erbaa'nın böyle bugünlerini resmen komple kayda alıyorsunuz.
Gelecek nesillere.
Yarın bir gün sizin bu kayda aldığınız görüntülerin hepsi insanların geçmişi merak edip de izlemesine vesile olacak.
İnşallah. Zaten hedefimiz o başkanım.
O yüzden evet, o yüzden ben de size bu azminizden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bu gibi durumlarda haberimiz olursa ben de çok memnun olurum. Mesela bunda haber verdiler, geldim.
Evet.
Bazı şeylerde haberimiz olmuyor.
Ya atlamışlardır hocam işte.
Evet. Sağ ol, teşekkürler. Allah niyetinizi kabul etsin.
Amin, amin.
Üyelerinizi de artırsın inşallah bu vesileyle.
Evet Osman Bey.
Merhaba.
Hoş geldin. Nasıl gidiyor üyelik işleri?
İyi, güzel, çok iyi.
Çok iyi. Lokma yediniz mi?
Çalışmalar iyi, lokma devam ediyor.
Evet, sağ ol, teşekkürler. Evet Fahri Bey. Mikrofon sizde.
Evet, Erbaa'mıza partimizin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye kayıt standındayız.
Evet.
Üyelerimize, yeni üyelerimize de hayırlı olsun diyoruz. İnşallah hayırlı olsun.
İnşallah hayırlısı olur. Teşekkürler.
Yanıma gelip tartıldılar. Gel bakalım. Öyle mi? Bak abi çekecek şimdi bizi.
Evet Barış Bey.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi işte gördüğün gibi.
Canlı yayına devam herhalde.
İyiyiz. Cansız yayın.
Cansız mı şu anda?
Evet, cansız.
Ha, o zaman hata yapabiliriz yani.
<laughs> Evet.
İyi, kırpabilirsiniz o zaman.
Hata yapabilirsiniz. Keser sileriz, evet.
İyi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye standında lokma şehitlerimize için lokma dağıtımındayız.
Evet. Evet. Şehitlerin niyetine değil mi?
Evet, şehitlerimize.
Şehitlerimizin. Evet.
Allah öncelikle kabul etsin. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize hizmetlerinden ötürü de Allah katında muvaffak eylesin şehitlerimize.
Amin diyelim. Amin diyelim.
Gazilerimize de acil şifalar, yaralı olanlar varsa. Standdayız.
Evet. ERT işleri nasıl gidiyor ERT işleri?
Herkes de yoğun bir şey. İyi, güzel güzel. Bomba programlarımız var.
İnternetten değil mi yayınlarımız?
İnternet de var. Normal Freebox var.
Evet.
Birçok mecrada yayınımız devam etmekte.
Evet, devam ediyor.
Bu hafta bomba canlı yayınlarımız var.
İnşallah.
İnşallah.
Sürpriz diyelim.
Bahçe. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bahçe var ya. Biliyorsun orayı da.
Evet, siz bir şey diyorsunuz mu?
Başkanım. Üye kayıt standımıza katılan tüm partilerimize, Erbaalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Özellikle bu şehirde kahraman şehitlerimizin ruhları için niyetine lokma ikramını yapıyoruz.
Ruhları niyetine değil mi bu lokma? Evet.
Allah kabul etsin.
Amin diyelim.
Mekanları cennet olsun.
Cennet olsun. Yakınlarında Allah sabırlar versin.
Tabi Allah sabırlar versin hepsine. Onlar vatan için şehit düştüler. Onları hiçbir zaman unutmuyoruz.
Evet.
Her zaman da anımsıyoruz. Aziz hatıralarına da saygı duyuyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
O bizim şey değil mi ya? Yanına gittiğimiz Ziya Gökalp'teki. Neydi adı? Çocuğun adı?
Evet, Erbaa İlçe Başkanımız Namık Ateşli.
Hoş geldiniz efendim.
Sizin de görüşlerini alalım. Hoş bulduk.
Bu bir haftadır yapmış olduğumuz üye kayıt standımızı nihayetlendirmeyle ilgili böyle bir yolu yaptık.
Evet.
Arkadaşlarımıza hem yan yana gelmek hem üye kayıtlarımızı yapmak hem de bir ikramda bulunmayla ilgili bunu icra ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ ol, teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Allah niyetinizi de kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
MHP üyelik standı burada devam ediyor gördüğünüz gibi.
Yine belediyeye gelirsem beklerim. Çay içmeye. Tamam mı? Çok memnun oldum. Kendine iyi bak. Geçmiş olsun tekrar. Hadi bay bay.
Ne kadar oldu?